Her burcun temel özellikleri vardır ve bu demek değildir ki sadece koskoca dünyada 12 tane insan karakteri var. Genel özelliklerimizden ihtiyacı olan olumlamalarla buluştuğumuzda dönüşümleri çok daha pozitif olacaktır. Ve bunu yapmak için sadece tek yapmanız gereken şey konforlu bir şekilde bir yerde oturmanız ve kocaman büyük bir nefesle gözlerinizi kapatıp benim söylediklerime kulak vermeniz yeterli. Kocaman büyük bir nefes alıyoruz. Ve yavaşça gözlerimizi kapatıyor ve söylediklerime kulak veriyorsunuz. Balık burcu pozitif olumlaması. Ve şimdi tüm dikkatinizi benim sesime veriyor ve diğer sesleri çok uzaklara gönderiyorsunuz. Hayat, seni seviyorum. Muhteşem bilgeliğinle bana öğrettiklerin için sana teşekkür ediyorum. Kendi mükemmelliğime giden yolda rehberim oldun. Sen beni daima destekleyen, ileriye taşıyan yegane güçsün. Tüm parlaklığının ve ihtişamının bir parçası olmaktan mutlu ve huzurluyum. Kendimi sevgiye ve mutluluğa açıyorum. Özgürce alıyor ve veriyorum. Ailemle ilgili konularında ve aşk konularında şifaya niyet ediyorum. Hayatın eğlencesine ve güzelliklerine kendimi açıyorum. İçimdeki çocukla temas kurmayı ve hayatı bir çocuk neşesiyle yaşamayı niyet ediyorum. İçimde hissettiğim cesaret ve güç bana tüm kapıları açıyor. Ben değerliyim. İyiyi ve güzeli hak ediyorum. Hem ruhsal hem de bedensel sağlığım yerinde. Fit bir bedene sahibim ve enerji doluyum. Hangi işe başlarsam başlayayım, o işi tamamlama enerjisini içimde taşıyorum. Başkaları tarafından fark ediliyorum. Ben övgüye değerim. Ben kıymetliyim. Ben değerimi nasıl anlıyorsam başkaları da bunu anlıyor. Seviyor ve seviliyorum. Sevdiğim insan benim tüm güzel yönlerimin farkında. Şükranla ve neşeyle doluyum. Düşüncelerimi pozitife çeviriyorum. Hayata güvenmeyi seçiyorum. Hayat beni seviyor ve destekliyor.